Yalan konuşmayın, kibir etmeyin, haset etmeyin. Evet. Ma zahara minha ve ma batan. Gizli açık bütün haramlardan sakının. Adam öldürmeyin, hakka geçmeyin. Biliniz ki bütün bunlar boştur. Bir gün gelir, bir kefen ya nasip olur ya olmaz. Bir gün gelir, hayırlı bir ölüm ya nasip olur ya olmaz. Madem ki sen kendinde garantide değilsin, neden o kadar dünyaya hırslı olmuşsun? Neden o kadar dünya uğruna hem kendini heder, hem aileni heder, hem akrabalarını heder, hem komşularını heder ve hem de insanlığını heder ediyorsun? O zaman gel kendine gel. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Ne mükemmel bir ayet. وَسَارِعُوا, koşunuz, hızlanınız, sakın arkanıza dünyaya kapılmayın. Dünya nimetleri alıkoymasın sizi. Heva, nefis, şehvet, istek, arzu sizi alıkoymasın. Ayaklarınıza pranga olmasın. Ayaklarınızı tıkamasın. Önünüze bakın. Nereye doğru? Allah'ın affına doğru. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Koşunuz Allah'tan size evet vaat edilmiş mağfirete, size vaat edilmiş af olunmaya, vaat edilmiş, vaat edilmiş. Ve koşun sizi Allah'ın mağfiretine götüren, mağfiretine götüren şeylere, sizi Allah'ın affına götüren şeylere, helala koşun. Dünyayı bırakın. Dünya sizin için bir nimet olarak verilmiş. Ona kanaatla yaklaşın. Ona kanaatla yaklaşın. Ona hırsla yaklaşmayın. Dünyaya hırsla yaklaştığınız zaman dünya sizin için cehennem olur. Cenneti de kaybedersiniz. Onun için ayet-i kerimede Estaizu billah ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin. Biliniz ki Allah'ın mağfireti sizi cennete götürür. Dünya mezra'atul ahire. Dünyadaki bu tarlada ektiğiniz, biçtiğiniz, çalışıp, emek verip hak ettiğinizin karşılığı muhakkak vardır.